Bir tane arabayı, o sandalye yüklü araba var ya, üst tarafa gelsin abi. Diğer arabalar aşağıda otoparkın oralara
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Selameti için bilhassa başta belediye başkanımız olmak üzere bu müessesenin oluşmasında emeği geçen ve tüm İslam memleketlerine hayırlar, güzellikler, bereketler ihsan eyle ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve Busenaz Sürmeneli olimpiyat şampiyonu. Busenaz Sürmeneli olimpiyat şampiyonu.
Buraya bakıyoruz. Başkanım, evet, başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmeyenler niye korkuyorsun?
Ya öncelikle çok mutlu ve gururluyum. Evet, biz Tokyo'ya gittik, altın madalya kazandık ve geldik. Orada çok güzel duygular yaşadık, ağladık, güldük, eğlendik. Ama o Türkiye'ye gelince gördüm ki insanların bana bakış açısı değişti. Nasıl diyeyim, bana gururla bakan gözler arttı. Ya, o yüzden çok mutluyum. Herkes boksa yönelmeye çalışıyor, herkes spora yönlendirmeye çalışıyor çocuklarını. Çok gurur verici bir şey. Ama böyle adımın böyle salona verilmesi, ölümsüzleştirilmesi de çok ayrı bir gurur. Düşünsenize bir evden çıkarken annesine diyor ki ya ben işte Busenaz Sürmeneli kompleksindeyim anne gel beni al, ya da anne ben Busenaz Sürmeneli salonuna gidiyorum diye, Busenaz'ın salonuna gidiyorum diye. Düşünsenize her gün insanların kulaklarında bir kez bile olsa benim ismim geçecek. Çok güzel bir duygu.
Çok mutluyuz tabii. Böyle bir güzel günde tekrar bir aradayız. Olimpiyat altın madalyası kazandığımız günden bu yana bu böylesi tatlı heyecanlar, güzel heyecanlar devam ediyor.
Bizi çok mutlu ediyor tabii. Burada bu salonun açılmasına vesile olan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Cin Beyefendi bu düşüncesinden ötürü çok teşekkür ederiz. Busenaz'ın isminin işte İstanbul'da Pendik'te böyle ölümsüzleştirilmesi, yeni Busenazların birçok branşta böyle ülke sporuna kazandırılması yönündeki atılmış olan bu adım çok güzel bir hareket. İnşallah buradan yeni Busenaz Sürmeneliler çıkar. Türk sporuna, Türk olimpiyatlarında, dünya Avrupa şampiyonlarında güzel başarılar kazandırır. Buradan başkanımıza çok teşekkür ederim. Sağ olsun. İyi ki böyle bir günde bu güzel atmosfer içerisinde bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle güzel sonuç almaya devam edeceğiz.
Zaten Busenaz kızımız olimpiyatlarda şampiyon olarak Türk milletinin gönlünde bir taht kurdu. Orada kalıcı hale geldi. Biz de onu fiziki olarak oluşturmuş olduğumuz tesisimize adını vererek fiziki olarak kalsın diye, kalıcı olsun diye böyle bir düşünce içinde olduk. İnşallah onun başarıları burada yetişecek olan gençlere, sporculara örnek olacak, kılavuz olacak ve yeni Busenazların yetişmesine bu tesislere kazanmış olacağız.